Bu konu taşındı. Ee, onlar bir çalışma yapıyorlar. Fakat bunu söylemezsem çatlarım. Bu vakıf parasıdır. Yani vakıf parasıdır. Dikkat edin. Vakıf parasını öyle öyle yap, böyle yap, onu kır, bunu yık. Bu vakıf parasıdır. Bunun bedeli, vicdani sorumluluğu ağırdır. O yüzden ne yapılacaksa yapılmalı ama vakıf parasına da titiz davranılmalıdır. Bu arada da caminin içerisine, ben cumaları genelde orada e, namazı kılıyorum. Caminin içi çok güzel olmuş. Yani yapılan emeği de burada hor görmeyelim yani. Caminin içi çok güzel olmuş. Bahçesiyle ilgili tartışmalar olabilir, fikirler olabilir. Hani ben olsaydım hiç ihata duvarı yaptırtmazdım yani. Tamamen meydanın içerisinde olsun, hiç ihata olmasın, dümdüz orası olsun. Ben öyle düşünürdüm ama böyle değerlendirilmiş. Bu mimari bir e, projedir. Projenin e, müellifi öyle değerlendirmiş, kuruldan öyle onay çıkmış. E, dolayısıyla bunlar tartışılabilir tabii ki. Fakat tekraren söylüyorum, harcanan paranın vakıf parası olduğunu lütfen unutmayalım. O yüzden hani yıkalım, yeniden yapalım. E, yıkmak bir maliyet, yeniden yapmak bir maliyet, vakıf parasını unutmayalım. Ama o şeyler konusunda, e, şemsiyeler konusunda gerçekten benim de hiç içime sinmedi, onu da söylemek lazım. Yani hiç kullanılmasa daha iyiydi. Evet, değil mi? Ama
Geri alan Sayın Valim, biz onu talep etmiştik ama caminin girişine değil de geri alanda insanlar rahat ibadet etsinler diye.
yani evet, e, ama tekraren söylüyorum, yapılan şeyi yıkma konusunda vicdani sorumluluğumuzu lütfen unutmayalım. Evet.
Burada Sayın Valim, esasında ben geçen ilgili müellif firmayı da çağırdım. Burayı vakıflar kendi mecrası içerisinde yürütüyor diye de pek karışmadık. Biz Battalgazi'deki eserlere özellikle bizzat dikte ederek, başında durarak neyin ne şekilde yapılacağı noktasında koruma kurulu toplantılarına da bizzat da ben katılarak bu işlerin böyle olması gerektiğini ilgilileri de ikna ederek yaptık. Fakat burada bizim bir buçuk yılda yaptığımız Ulu Cami'yi, bir buçuk yılda yaptığımız Kervansaray'ı, bir teze cami ki onların dörtte biridir ve dört yıla yakındırlı bir sürede yapılamıyor. En sonunda geçen ben el koymak durumunda kaldım. Dedim ki ilgili müellif firmayı çağırdım. Bir an evvel buna çare bulun. Yani bunlar basının önünde böyle şey reklam yaparak yapılacak işler değil. Niyetimiz hasbi olacak. Biraz evvel ne dedim? Olgularla değil, şey, algılarla değil, olgularla hareket edeceğiz. Bu tür şeylerin sonucu çıkmaz.